Onlar zıft zıft zift gibi.
Devlet baba, devlet baba.
Ben elhamdülillah Müslümanım.
Yarınlar bize gülüyor.
Sahneler bir ay boyunca liderlerindi. Herkes sustu, onlar konuştu. Meydan meydan dolaştılar, vaatlerini sıraladılar. Sandık zaferi için tempo çok yüksekti. Yorgunluk da kendini cümlelerde gösterdi.
Fethin 652. günüydü.
Davutoğlu Ahmet Hoca vey vey vey.
Leblebisini her yerde tattığım Çolumlular.
Savun Davutoğlu. Onlar zıft zıft zift gibi.
Bak. Ya benim cümlemi bitirmiyorsun bacım.
Merak etme Ahmet Hoca. 7 Haziran'da seni bu zulümden kurtaracağız inşallah.
Uçuracaklarını.
AKP'ye verilen her oy kardeşliğe verilmiş, barışa, özgürlüğe verilmiş olur.
2001'de Türkiye tank yapabiliyor muydu? Kim iktidardaydı? Hayır, 2001'de üçlü koalisyon iktidardaydı.
7 Mart bu ülkenin miladı olacaktır.
Hedefimiz 3 Haziran'da ipi göğüslemektir.
Bingöl mitingini, Simav mitingini, Van mitingini yaşadık.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın meydanlarda olması muhalefeti çok kızdırdı.
Evde konserve mi açacaksınız? Yufka mı açacaksınız? Cumhurbaşkanını çağırın.
Ben milletim çağırdığı her yere bugüne kadar gittim. Bundan sonra da giderim.
Yufka açan kadınlar. Oklava elinizde hazır bekleyin, her an gelebilir.
Atışma sazlı sözlü sürdü.
Bir pop star çıkardılar. Türkü bar sanatçısı havasında bir eline saz veriyorlar. Bir eline mikrofon.
Kendisine nerede mikrofon uzatılsa beraber yürüdük bu yollarda falan. Gece gündüz bunu söyleyen adam bir türkü söyledik diye bizi popstar ilan etti.
Yani çalabilir. Takdir de ederiz, ayrı mesele de.
Ben çaldığımı söylüyorum. Sen de çaldıklarını söyleyebiliyor musun?
Robin Hood, Çakal Carlos, Sancho Panzo hatta Maho Ağa da miting meydanlarının konuğuydu.
Sen Maho Ağa'sın, Maho Ağa. Bir de onun yanında başbakan var ya, o da Bilo gibi, Bilo gibi.
Onların bütün derdi Sayın Cumhurbaşkanımızla ve benimle uğraşmak.
Bu Cumhurbaşkanıyla başbakan, Don Kişot'la Sancho Pancho. Komedi dans ikilisi Robin Hood hareketidir diyorum, Robin Hood.
PKK'dan Robin Hood çıkar mı? Çıksa çıksa Çakal Carlos çıkar.
Zenginin parası züğürdün çenesini yorarmış. Seçim meydanlarında kim zengin kim züğürt anlaşılamadı ama kaynak tartışması vazgeçilmez konu başlığıydı.
Para nasıl harcanır? Benim uzmanlık alanımdır.
Konuşanlar hep hazır paradan konuşuyor.
Ben paraya düşkün bir insan değilim.
Zaten yok paranız.
Vallahi diyor hiç para yok ki. Çerez parası diyorlar. Ben o çerez parasını size göstereceğim.
Bunların alayını süpüreceğiz.
Parayla kalmadı. İşin içine altın da girdi.
Sen artık tuvalete giderken bile altın klozetli tuvalet kullanıyorsun.
Ey Kılıçdaroğlu, ne zamandan beri Beytepe Külliyesi'nin tuvaletlerini gezdin? Bunların altın suyuna batırılmış klozet olduğunu öğrendin.
Ben saray meraklısı değilim.
İçlerinde geometrici yoktu ama üçgen, paralel, yamuk, dörtgen. Kısacası geometrinin her şekli siyasetinde rotasını çizdi.
Bir paralel var, bir de üçgen var. Üçgende kim var şimdi? CHP, MHP, HDP.
Geometriye merak sardıysan önce daire ve çemberden başlayacaksın.
İster paralel olsun, ister üçgen olsun, ister dörtgen olsun, ister daire olsun. Bizde aşk matematiği var, aşk.
Temsil ettiğin siyasi zihniyeti en iyi özetleyecek geometrik şekil bil ki yamuktur.
Ve hayvanlar alemi, onlar da dahil oldu sandık mücadelesine.
Bak şimdi burada dana gibi yürek var işte.
Papağan gibi aynı şeyleri tekrar ediyor.
Kuş geçmez, kervan uçmaz, kuş uçmaz, kervan geçmez.
Davutoğlu Truva atıdır. Fındık kurdu başbakan.
Sandık önemliydi.
Eğer elektrikler kesilirse ilk yapacağınız iş seçim sandığının üzerine oturmak olsun.
Tavuk musunuz da sandığın üzerine tüneyeceksiniz?
Sandık kadar sandığa giderken beraber götürülecekler de önemliydi elbet.
Kars'taki asker arkadaşınız, Almanya'da üniversite arkadaşınız. Kim varsa eski dostunuz, eşiniz, ayrıldığınız sevgiliniz mümkünse.
A partisine, B partisine, C partisine oy vermiş olabilirler. Komşunuzu da ikna edeceksiniz. Akrabanızı da ikna edeceksiniz.
İş ve okul arkadaşlarınızdan, hatta kırgın ve küskün olduklarınızdan MHP'ye oy isteyecek misiniz? Vallahi mi? Billahi mi?